Arkadaşlar Kuzenler Kanalımdan bugün Anilanasyon'un yani takım savaşlarının birinci bölümündeyiz. Yanımda İbrahim var. Hoş geldin İbrahim. İbo.
Şu an aga ben bir yemek yapıyorum sonra.
İbo, sana oyunun mantığını anlatayım mı?
Biliyorum aga, ben daha önce burada şeyleri geliştiriyorum, sonra başka takımlar var, oraya giriyorum. Sonra onlarla savaşıyorum ve hayatta kalan tek taraf ben olmam gerekiyor. Tek tek.
Evet, işte İbo'nun anlattığı gibi arkadaşlar. İbo gel. İbo bak, şimdi ortaklaşa bir şey yapacağız. Sen git.
Dur, crafting table falan yapayım, dur.
Tamam, sen kömür falan kes. Ay bana ben madenciyim, sen de oduncu falan ol. Tamam mı?
Ben yemek yap. Oha aga. Sonra envanterimde bir tane kaldı.
Tamam. Şöyle şöyle.
Yani şimdiden önce bir şey değilim yani.
İbo hadi ben taş kazma yapıyorum.
Tamam, gitme yap.
Çubuk versene bana.
Tamam, yapayım.
Neredesin? Hadi. Sen ne bokuna crafting table yaptın ki?
Yaparız.
Tamam hadi at.
Attım.
Şöyle. Na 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 na. Al İbo. İbo.
Sen bana balta yaptın değil mi?
Hayır, kazma.
Tamam, ikisini de kazarım. Sen nerede çalışıyorsun aga?
Hadi gel. Demir kazacağım ben. Ay bu kırmızı.
Ben
Git onu döv.
neyle dövmeyeceğim ya?
Tahta kılıç var.
Oğlum tahta kılıçla adam mı dövülür?
Evet. Ben demir kazıyorum.
Aga demirler kazınca tavuk falan dönüşüyor, biliyorsun değil mi?
Hayır.
Evet.
Sanki demir bloğu oluyor.
Hayır.
Demir kazıyorum sonra onun yerine.
Onun yerini tabi salak. Ama sana gelen şey demir bloğu. Bu arada arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Kanka gel git kömür kaz ya da odun kaz.
Ben şu anda demir kazıyorum.
Benim de kazıyorum.
Al o zaman. Sen demir kaz. 64 tane falan kaz. Sen atıyorum bak sana 15 tane demir. Ben gideceğim odun modun kazacağım.
Oğlum odun kazmana gerek yok. Ben sana
O zaman kömür kazayım ben.
kömür kazıyorum. İyi maden.
Şurada kömür yeri vardı. Evet de şurada. Karpuz. Karpuz, karpuz, karpuz. Na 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 na. Buraya adamlar neden şey cam koymuş ki? Ben kömür kazıyorum, sen kazıyor musun demir?
Ben kazıyorum. Arkadaşlar bu arada bizi kanala abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve daha fazla kişiye önermeyi unutmayın.
Ben dedim ya oğlum zaten.
İyi günler.
<laughs> İbo İbo! Kömür yerine gel, beni katlediyorlar. Öldüm İbo, Allah belanı ya, öldüm.
Kömürleri kazıyor, ben ama bilmiyorum oğlum.
Adam kaçıyor.
Neredeyse?
Kömür yerinde.
Ben şu an orada sadece.
Bizim demir yerinin direktman çaprazına gel.
Tamam geldi. Adamlar buraya cam koymuş zaten.
Sen de onu kırdın değil mi? Sonra meşaleyi aldın.
Hayır kırmadım.
Ben onu kırdım, meşaleyi aldım, kaçtım.
Meşale. Hala meşale.
Sen hala kömür yerine gitmedin. Dur bir dur orada bir. Dur orada. Oğlum burada şey vardı işte. Burada.
Kömürleri oğlum.
<laughs>
Sen kırdın ben kırdım. Adam kömürleri atsana kömürleri.
Git demir. İki tane daha oldu. Öldüm ya ben.
Atsana. At Sen
Oğlum 5 tanecik var lan, 5 5.
Sen git şey kaz. Daha fazla kömür kaz.
Tamam sen kömür kaz bak, kömür kaz.
Oğlum kömür var, kömür var.
Kaç tane?
19 tane. Bir kömür zaten 8 tane daha çok pişiriyor.
Tamam hadi pişir bakalım.
Geliyorum ben. Sen git demir kaz.
Tamam.
Sen karpuz hangisine lazım kalıyor?
Balta.
Ben yemek böyle geçeyim.
Sen koydun mu demirleri?
Koy koy.
Ben birazcık daha kömür kasayım.
Oğlum kömür kasma. Zaten oğlum niye değiştirdin? Niye değiştirdin oğlum?
Bunu kurcalıyorum. <laughs> Gel hadi savaşak bari biz. Onlar ola dursun.
Tamam bakayım dur bekle. O kemikler ölecek.
Onlar ola dursun, hadi ben savaşmaya gidiyorum.
Ender chest yok mu Ender chest?
He?
Ender chest yok mu oğlum buralarda?
Yok.
Allah. Bir yanımda masa yaptı ne var?
Evet arkadaşlar geldim. Teknik aksaklıklar yüzünden.
Ben yok aile arkadaşlarım.
Hadi lan sen. Aa! Öldürüyor. Öldürüyor. <laughs> Dur geliyorum oraya.
Itemları çok
İbo dur geliyorum oraya.
sordum. Itemları
Ne vardı ki zaten? Ne vardı? <laughs> Söyle bakalım.
Ne?
Ne vardı zaten?
64 tane koy.
Eh. Birazcık bana yemek alsana, geldim oradayım. Neredesin?
Hayır.
Yoksun. Yok. Evet de. O sen değilmişsin, yoksun.
Arkana bak geri
Yemek al.
Hangi renkine giriyor?
Dur da salak.
Hangi renkine giriyor?
Sen nasıl aşağı inmeyi düşünüyorsun?
Hangi renkine gidiyor?
Sen nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Yok var yanımda benim.
Git şuradan dümdüz git bakalım kaç tane bloğun var?
56 tane balon var.
Yeter mi? Yetmez galiba.
Sen bak arkadan kullan.
Ne? Yetecek mi?
Yeter.
Kaç blok kaldı?
Daha var ya.
Kaç?
Yeter.
Kaç oğlum, kaç blok?
20 tane daha blok var.
O yeter yeter. Fazla bir yere gelir. Hadi gel. Bak sinsice bu kaz. Gel. Gel alttan kazarak gideceğiz.
Fazla.
Evet sen bu taktiği bilmiyor musun? Bak mavilerin şura gel gel. Dur da birazcık daha yakınlaşacağız.
Sonra kalacağım. Bakın şu madenden kalmaya başladım ben.
Ay salak dur. Gel.
Aa, dur dur yemek yiyorum bekle.
İbo kaz buradan hadi. Gel kazıyoruz.
Arda arda şu arkamızdan. Yürü git Arda kaç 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 kaç.
İbo ağzına sıçayım senin be.
Adam tek attı lan.
İbo ne bokuna göründü şimdi sen?
Git demir topla.
Yani demiri mal?
Demir topla demir topla.
Nerede demir? Demir nerede?
Ne?
İbo ağzına sıçayım senin ya.
Oğlum git demir kap. Demir.
Oğlum demiri ne yapalım demiri?
Set yaparız. Altın yaparız.
Salak set yapacaklar olacağız. Öleceğiz gideceğiz zaten. Boku boku ne yapacağız?
Oğlum ben gene de yapıyorum eşyalarımı vallahi.
Ben ortaya gidiyorum savaşacağım.
Aferin sana.
Sağ sonra kalsı yapıyorum ben yalnız. Oradan demir birkaç kişi demir setleri öldürürken ben bir tane yapıştırıyorum. Şeyleri alıyorum beleşten.
Aferin sana.
Doğakan bir orta neredeydi lan? Aa burada bir tane maden var. Ne madeni bilmiyorum. İşte orta burası. İbo geliyor mu ortaya?
Dur, set yapıyorum gene.
Bizimkiler ortada geberiyor habire. O fire iron setlere bak. Ortada diamond tane var biliyorsun değil mi?
Aynen.
Keşke TP olabilseydik olabilir ama olsaydı.
Bir adamı 4 kişi zor kestik.
Benim ortaya geliyorum.
Kesin lan, kesin kesin. Daha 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 İbo gelirsen bir tane adam peşiyor. Ah be, o mu itemlarını aldı?
Beraber oynuyorlar.
Oo, demir kılıç aldım.
Benim nerede? Ama bir şeyde.
İbo demir kılıç aldım. Oo, adam iki vurdu, öldüm.
Tamam.
Ne oldu İbo?
Tamam.
İbo.
Hayır.
İbo ne oldu?
Annem aradı. Ben biraz daha ortadayım. Yalnız bak, bir söyleyeyim, bir adamı aşağı attım, bir adama kestim.
<laughs> Kapat piç mi dedi? <laughs> Öyle dedi.
Neydi?
Ne dedi annen? Kapat yimle.
Sonra kapat. Hayır, şey, aradı dedi ki. Biraz sonra bana neredeydin? İçeride görmüşsün lan. Kapat televizyon dedi. Aslında şu an sen öldün mü?
Sen öldün mü?
Ben ölmedim. Bir tane adam bize doğru gitti. Gidiyor ama ben öldüm artık. Bırakma gitti. Artık.
Neredesin lan sen?
Sonra ben bizim beyze doğru gidiyorum. Bir tane adam öldü. Demir madeni orada bir tane adam.
Benim bir kalbim var, gariban gibi dolaşıyorum, öldüm. İbo video kaç dakika olmuştur?
Video düşüneyim. Video 10 dakika, 10 dakika olmuştur ya.
Ben kapatıyorum videoyu oğlum, tamam artık. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hayır hayır, kapatma kapatma kapatma.
Video like attınız, abone oldunuz ve paylaştığınız için teşekkürler. Bay bay.